Kız dikkat et ha. O golün en altında benim okey takımlarım var. Çok klasik ve nadide parçalar. Vallahi düşürsen günahları değişiriz. Ana! Sancar Efeoğlu'nun avukatı gelmiş, hoş gelmiş.
Buyurun.
Sancar Bey yeni protokolü imzalamanızı istemişti Menekşe Hanım. Onları tamamladık da buyurun.
Kız sen zaten imzalamadın mıydı bunları?
Evet, biz bunu imzalamıştık zaten yani. Yeniye ne gerek var ki?
Biz ne emredilirse onu yapıyoruz Menekşe Hanım. Eğer bu şartları kabul etmez ve imzalamazsanız Sancar Bey, Necdet Bey'in şahitliğinde sizi kızınızı öldürmeye teşebbüsten içeri attıracak.
Neymiş o yeni şartlar?
Yeni şartlar.
Ben okuyacağım Allah aşkına. Bak şimdi. Bir, alınan yeni evin tapusu Necdet Yılmaz üzerine olacak.
Ne?
Necdet.
Davalı Menekşe Yılmaz ancak bebeğini doğurana kadar bu evde kalacak. İki, davalı Menekşe Yılmaz Sancar Efeoğlu'ndan aldığı hisselerden gelen kazançları doğacak bebeği için açılacak hesaba yatıracak. Bunların hiçbirinden faydalanamayacak.
Ya Rabbi.
3. Menekşe Yılmaz doğacak bebeğinin velayetini ve tüm yasa haklarını babası Sancar Efeoğlu'na devredecek ve tekrar bir hak talebinde bulunamayacak.
İmzalamazsanız sizi şikayetle ilgili yasal işlemleri başlatacağız.
Avukat Kalem.
Senin ne işin var burada? Bir sen eksiktin.
Sancar kahramanı vurdu. İfademi değiştir dedim diye kahraman beni evden kovdu. Alaca'nın nefes uçurumdan yuvarlandı, ağır yaralı. Ne olacak şimdi bu bebek?